iki bin üç model Renault Clio bir aracımız arkadaşlar su eksiltiyor şikayetiyle geldi ve kalorifer peteği ısıtmıyordu. Aracımıza yapılan inceleme sonucunda peteğimizin delik olduğu tespiti yapıldı. Torpido sökülerek, kalorifer peteği değiştirilerek sonucu siz değerli dostlarım ile paylaşacağım. Bizi izlemeye devam edin. HAMDİ Usta güvencesiyle. Selamünaleyküm kıymetli izleyenlerimiz ve sevgili takipçilerimiz. iki bin üç model Renault Clio aracımız su eksiltiyor şikayetiyle geldi ve kalorifer ısıtmıyordu. Aracımızda yapılan inceleme neticesinde kalorifer peteğinin delik olduğu tespiti yapıldı. Peteğimiz değiştirildi ve ısıtma sistemi kontrole girdi. İçeriden iç sıcaklık değerlerimizi ölçeceğiz aracın beraber arkadaşlar.
Evet kıymetli izleyenlerimiz. Nözül sıcakları, sıcaklık değeri elli beş elli sekiz santigrat derecelerde göstermektedir. Bir sürücü için de ideal bir sıcaklıktır bu arkadaşlar. Aracımızın torpidosu sökülerek kalorifer peteği değiştirilmiştir. Videomuzun devamına eklenecektir. Sökümleri vlog şeklinde arkadaşlar. Bütün nözül sıcaklıkları aynı değerdedir. Evet. Daima önceliğimiz hizmet verdiğimiz araç sahipleri ve siz değerli izleyicilerimiz için her anlamda ve her konuda bize gelmeseniz dahi uzaktan iletişim ile bilgilerimi sizinle paylaşıp siz değerli dostlarımıza hizmet etmeye devam ediyoruz. Müşteri memnuniyet odaklı. Torpido sökülerek petek değiştirilmiştir. Sevgili araç sahibine bize olan samimi güveni ve inancı için siz değerli dostlarımın huzurunda kendisine teşekkür ederim. İstanbul'dan gelerek bizi tercih ettiği için de çok çok teşekkürler. İyi günler diler. Hayırlı günlerde kullanmasını temenni ederim aracına. Hoşça kalın, dostça kalın. Sizin de bu tarz şikayetleriniz varsa videomuzun altında bulunan iletişim numarasından bize ulaşabilirsiniz kıymetli dostlarım. Allah'a emanet olun.
Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Abone olurken zile de basarsanız yeni videolardan hemen haberiniz olur ve beğen tuşuna basarak kanalımızın büyümesine yardımcı olabilirsiniz.